Bana bak. Ben İskender Büyüğüm. Benim kanımı, canımı, her şeyimi almak, beni yok etmek isterler. Apo nerede? Cumhurbaşkanım, bölücü başına operasyon bilgisini siz mi verdiniz?
Sayın Cumhurbaşkanımız maalesef bütün çabalara rağmen kurtulamamıştır. Kendisini kaybettik.
Hayatımda birçok kez yanıldım. Ama bir kez aldatıldım.
Operasyon Apo'ya kim haber vermiş?
Cumhurbaşkanı.
Nah Cumhurbaşkanı. İskender, şunu aklına yaz. Vatanını en çok sevene en pis işi yaptırırsın.
Amerikalıların projesi mi biter? Hadi İskender 12 Eylül gelecek. Hadi İskender Sovyetler gidecek. Hadi İskender Orta Asya gelecek. Hadi İskender Orta Doğu. Hadi İskender bağımsızlık. E baba İskender büyük ama yorgun. Lan vatanı sevdik be. Orospuyu değil ki ölene kadar dert çekelim. Ben idamdan da korkmam müebbet hapisten de. Devletin beni idam sehpasında görmek istiyorsa orada olurum. Hücreyse orada. Ama mesele devletin ne istediği meselesi değil. Mesele devletin bekası meselesidir. Bağımsız olma meselesidir.